Cumhuriyet savcılarımızı göreve davet ediyorum. Terör örgütü propagandası yapmaktan dolayı gazeteci Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu ve Oda T V'nin sahibi Soner Yalçın hakkında bu video bir suç duyurusudur. Şimdi biraz geçmişe gidelim. Şöyle iki bin on üçe falan gidelim. Yani bu Adnan Oktar'ın e, binlerce Atatürkçüyü e, mahkemelerde süründürdüğü, iftiralar attığı, işte başta Fazıl Say, gazeteci Mine Kırıkkanat gibi e, insanların böyle kabus, insanlara kabus gibi çöktüğü o dönemlere gidelim birazcık. Efendim Oda T V'de Barış Terkoğlu e, haber müdürüydü. Barış Pehlivan ise genel yayın yönetmeniydi. Yani bunlar Oda T V'nin temel taşlarıydı böyle. Ağır toplarıydı. O dönem e, Oda T V'de Adnan Oktar'la ilgili çıkan haberlerin neredeyse tamamı eleştiri olmayan haberler. Adnan Oktar'ı parlatan haberlerdi. Efendim e, haberler de hala duruyor, arşivlerde duruyor. Birazdan videonun sonunda haberi okuyacağız zaten. Şimdi Ali Emre Bukagılı diye bir şahıs var. Bilenler bilir. Bu şahıs Adnan Oktar'ın baş tetikçisidir. Türkiye'de en çok davayı bana açtı. Bakın en çok davayı bana açtı. Tamamını kazandım. İsteyenlere, bakın isteyenlere e-posta adresimi şurada yayınlıyorum. Şurada. Bana ulaşsınlar. Mahkemelerin gerekçeli kararlarını almış olduğum on adet beraat kararını gönderebilirim. Çünkü YouTube'lar, TikTok'lar bu mahkeme kararlarını yayınlatmıyor. Videoyu siliyorlar. Özel bilgi zannediyor herhalde o sistem. O yüzden isteyene gönderebilirim. Şimdi konumuza dönüyoruz. Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan. Bunlara geliyoruz şimdi. Efendim bu haberlerde bir defasında Ali Emre Bukagılı, işte bu Adnan Oktar'ın tetikçisi, o binlerce Atatürkçüyü mahkemeye veren o namussuzla ilgili bir haber yaptı bunlar. Ali Emre Bukagılı Twitter'da neler paylaşıyor diye. Reklam haberi. Yani reklam yani haber haber değil. Ali Emre Bukagılı bu arada parantez açıyorum, dokuz yüz seksen yıl hapis cezası aldı. Adnan Oktar'ın baş tetikçisi. Başta küçük kız çocuklarına tecavüz olmak üzere tam otuz üç ayrı suçtan yargılandı, ceza aldı, cezası Yargıtayca onandı ve şu an hapiste. iki bin on sekiz Temmuz'dan beri hapiste ve yirmi sekiz yıl yatacak. Çünkü e, siz eğer süreli hapis cezası alırsanız mesela beş yüz yıl, üç yüz yıl yirmi sekize bağlıyorsunuz. Neyse parantezi kapatıyorum. Şimdi Barış Pehlivan olayına geliyorum. Barış Pehlivan genel yayın yönetmeni olduğu Oda T V'de Dediğim gibi bir haber yapıyor. Ali Emre Bukagılı Twitter'da neler paylaşıyor diye. Orada Adnan Oktar güzellemeleri var haberde. Bakın habere geleceğim şimdi. Videonun sonunda haberi göstereceğim hepinize. Ve orada bir şey var. Ali Emre Bukagılı diyor ki, bugün diyor duruşmadaydım diyor. Cem Akkılıç diyor mahkum oldu diyor. Ey Barış Pehlivan. Ey Barış Pehlivan. Hadi şeyi anladık. Soner Yalçın'ı anladık. Soner Yalçın paraya tapar. Adnan Oktar'dan çuval çuval para alıyordu ki belli ki bu haberleri yapıyordunuz, bu reklam kokan haberleri. Peki sen ben belgesiz haber yapmam diyen Barış Pehlivan neden eğer ben e, mahkum olduysam mahkemenin dosya numarasını, karar numarasını ve hatta gerekçeli kararı niye yayınlamadın? Adnan Oktar severdi böyle şeyleri belge göstermeyi. Bak işte şöyle yaptım, böyle yaptım diye. Haberde benim mahkum olduğum, Ali Emre Bukagılı'ya hakaret ettiğim ve bu nedenle mahkum olduğum var yazılı haberde ve gerekçeli karar yok. Mahkeme kararı yok. Yani tamamen baştan sona yalan bir haber. Binlerce Atatürkçü o dönem mahkemelerde hesap verirken Adnan Oktar işte bu Barış Pehlivan gibi adamları maşa olarak kullandı. Barış Terkoğlu gibi adamları maşa olarak kullandı. Oda T V resmen Adnan Oktar'ın propaganda e, silahlarından biriydi. Bakın şimdi habere bakacağız. Şaşıracaksınız. Oda T V mi diyeceksiniz, Akit Gazetesi mi diyeceksiniz? Hiçbir farkı yok. Peki Barış Pehlivan, sen e, şunu söyleyebilirsin şimdi. Ya ben o gazetenin, Oda T V'nin sahibi değildim. Bana ait değildi orası. İstifa etseydin birader o zaman. Niye istifa etmedin? Neden yalan haber yaptın? Neden Adnan Oktar'dan? Bunlar para karşılığı yapılır. Öpücükle yapılmaz bu işler. Servet kazandınız. Servet. Ey Barış Pehlivan. Şimdi hani halk kahramanı diye seni alkışlıyor ya muhalefetler. Muhalif, muhalif halk. İşte bakın. Şimdi habere bakacaksınız. Göstereceğim. Bunların gerçek yüzünü daha iyi tanıyacaksınız. Hadi geçelim habere. Oda T V iki bin on üç yılı haberi. Fazıl Say'ı mahkum ettiren Ali Emre Bukagılı Twitter'da neler yazıyor? Ya Oda T V sana mı kaldı ya? Adnan Oktar'ın tetikçisi Ali Emre Bukagılı'nın Twitter'da neler yazdığından sana ne? Sen muhalif bir web sitesi site değil misin? Bir kuruluş değil misin sen? Ey Oda T V, ey Barış Pehlivan. Şimdi iniyoruz efendim aşağıya bakın. Ali Emre Bukagılı dediğim şahıs bu. Şu an dokuz yüz seksen yıl kilitlendi buna. Yargıtay bunun cezasını onadı. Oda T V'de iki bin on üç yılında bakın bunların reklamını yapıyor. iki bin on sekize kadar bu reklam kokan haberler devam etti. Ta ki Adnan tutuklanıncaya kadar. Evet, burada Ali Emre Bukagılı bakın işte Fazıl Say'la ilgili e, Yazdıkları. Ee, şimdi benle ilgili konuya geliyoruz efendim. Cem Akkılıç'la ilgili konuya geliyoruz. Bakın burası görüyor musunuz? Bakın nasıl Oda T V e, Adnan Oktar'ın, yani terör örgütü lideri, silahlı terör örgütü lideri Adnan Oktar'ın bakın nasıl reklamlarını yapıyor. Okuyorsunuz değil mi efendim? Bakın. Ali Emre Bukakalı'nın Twitter'da yazdıklarıymış efendim bunlar. Evet. Bakın görüyorsunuz işte. Ah ah Atatürkçüler mahkemelerde sürünürken o yıllarda e, en çok davayı da bana açtı bu şerefsizler, bu Adnan Oktar'lar. Daha iki ay önce gene karakola gittim, ifade verdim. Hatta polis dedi ki ya gene o herif dedi. Yani polis beni aradı, gene o herif dedi. Herif yattığı koğuştan elli kuruşluk dosya kağıdıyla şikayetçi oluyor hakkımda. Savcılar da çağırıyor beni. İlginç. Orası zaten ayrı bir video konusu. Şimdi gelelim benimle ilgili konuya efendim. Bakın. Bakın burada nasıl reklamlar. Bakın. Evet, Twitter'da neler yazdı. Fazıl Say'a verilen cezayı zafer havasında karşılayan Ali Emre Bukakalı'nın dikkat çeken bazı tweetleri şöyle. Bak bak Oda T V'ye bakın ya. Adnan Oktar'ın propagandasını yapıyor. Okuyorsunuz değil mi? Okuyun okuyun. Okuyun bakın. Evet. Evet, Adnan Oktar hocamız bilimsel faaliyetler, tebliğ gibi her alanda olduğu gibi hukuk alanında da her zaman en önde maşallah. Şubat iki bin on üç Oda T V haberi. Bugün duruşmadaydım. Sanık Cem Akkılıç hakkımda internetten saygıya uygun olmayan yazılar yayınlamıştı. Sonuç mahkumiyet. Burada dur. Sonuç mahkumiyetse nerede bu dosya numarası ey Barış Pehlivan? Evet, hadi Soner Yalçın'ı geçtim. O para için yapıyor bu haberleri. Sen niye e, bunu sorgulamadın bu haberi yaparken? Ya sen genel yayın yönetmeniydin ya. Öbür Barış da haber müdürüydü. Bakın bir de bunlar bir zamanlar eski Oda T V okuyucular hatırlayacaktır. Yorum yapılıyordu bu sitede. Beni kötüleyen yorumlar, Adnan Oktar'ı parlatan yorumlar vardı bu haberin altında. Ben de yorum yazdım. Dedim ki gerekçeli kararı yayınlayın. Eğer ben mahkum olduysam belge yayınlayın dediğim o yorumları onaylamamıştı. O yorum işlerine bakan da Barış'tı. Barış, Barış. Barış Terkoğlu'ydu. Barış Terkoğlu bakıyordu o yorum işlerine. Evet, şimdi bakın. Hakkımdaki yazıları devam ediyor e, Ali Emre Bukakılı'nın, Adnan Oktar'ın tetikçisinin. Ya da karardan dolayı öfkelenip benden mi söz ediyor? Öfkesine de yenilip yine suç işleyecek. Tabii yargı da yine gereğini yapacak. Yargı gereğini yaptı Ali Emre Bukakılı. Sana dokuz yüz seksen yıl kitledi. Küçük kızlara tecavüzden, otuz üç ayrı suçtan, devletin sırlarını yabancılara satmandan. Daha bir sürü suç Ali Emre Bukakılı. Ölene kadar hapiste farelerle yaşayacaksın. Evet. Gerçek samimiyeti ben de Sayın Adnan Oktar hocamızdan öğrendim. Allah kendisinden razı olsun. Efendim burası Akit, Akit sitesi mi? Akit gazetesi mi? Oda T V mi? Akit T V mi? Ne, ne, neredeyiz biz ya? İşte gördünüz mü? Bunlar böyle. Bunlar para için her şeyi yaparlar. Bir de üstüne kalkıp gazetecilik etiğinden, ahlakından söz ederler bunlar. Bu parlak çocuklar, bu zeki çocuklar. Bu barışlar, iki barışlar böyle göklere çıkarıyorlar ya işte, alın görün.